Evet, şampiyonluk maçında Antalyaspor deplasmanındayız. Efsane zorlukta oynayacağız. Yapabileceğimiz bütün puan katkılarını yaptık. Bu maçı kazandığımız takdirde garanti şekilde şampiyon oluyoruz. Fakat Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi de bize her türlü şampiyonluğu getirecek arkadaşlar. Biz hazırız. Oyuncular hazır. Şu ana kadar sezon için şampiyonluk parolasıyla geldik. Şampiyonluk hedefiyle geldik. Başka bir şansımız yok dedik. Yeri geldi kaybettik. Yeri geldi beraberlikler aldık. Ezeli rakiplerimize veya sürpriz maçlara kaybettik ama artık kazanma zamanı, artık şampiyonluk zamanı. Ankara temsilcisi Gençler Birliği'mizle şampiyonluk zamanı, şampiyonluk kutlama zamanı Süper Lig'de.
Bugün acaba başarabilecekler mi sorusu diğer tüm sorulara ağır basıyor. Bu maçı izlerken 90 dakika boyunca aklımızda bu soru olacak. Sinirler gergin, beklentiler yüksek. Şampiyonluk favorisi takım kupaya çok yakın.
Sezonun son maçı, baskı yüksek.
Bugün kazanırlarsa kupayı garantileyecekler.
Herkes bizden şampiyonluk bekliyor.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Taraftarı hayal kırıklığına uğratma lüksümüz yok.
Herkes sabırsızlıkla ilk düdüğü bekliyor.
Sezonun en iyi takımını izleyeceğiz. Bu konuma ulaşmalarının sebebi de bu zaten. Şimdiye kadar sergiledikleri performanstan uzaklaşmazlarsa kazanamamaları için hiçbir sebep yok.
Lider olarak geldik. Lider olarak bitirelim. Oyuncular şampiyonluk maçında pozlarını veriyor. Evet, kaptanlar ekranda.
Bu dizilişin son yıllarda standart haline geldiğini söyleyebilir miyiz Müjdat?
Yani şampiyonluk maçı olduğu için birazcık introları, outroları uzun tutacağım.
Bence söyleyebiliriz Gökhan. Bence bu sistemde yük tamamen santraforun omuzlarına biniyor.
11'leri görüyorsunuz Antalyaspor'da.
Topu koruması ya da bitiriciliği yetmiyor.
Teknik direktör Erol Bulut.
Ceza sahasının gerek içinde gerek dışında gerçekleşen tüm hamlelerde rol oynaması gerekiyor.
<coughs> Özür diliyorum.
Daha uyumlu bir oyun düzeni yaratmak için orta sahayla bağlantı kurup herkesi oyuna dahil etmek de santrafora düşüyor.
Evet, kadro Antalyaspor'da gayet iyi. İlk maçta sanırsam bir beraberlik veya mağlubiyet söz konusuydu. Bu maçta buna yer yok. Bu maç şampiyonluk maçı. 4-1-4-1 dizilişiyle sahada Antalyaspor. Evet, oyuncular sahada yerini aldı. Herkes hazır. Hakemin düdüğünü bekliyoruz.
Ve hakemin düdüğüyle bu önemli maç başlıyor.
Evet, başlıyoruz. O gün bugün mü?
Veysel Sarı, Giannetti, Safuri oynadı diğer kanada.
Tribünlerde beklenti büyük. Sağ kanada oynadı.
Orada Soner.
İşte büyük oyun kurucu Wesley Sneijder.
Geriye döndü Giannetti, Veysel.
Evet, Amsterdam'ın ünlü altyapısından çıkan isimlerin en iyilerinden.
Samuel Ballot.
Toplu oyunu meslektaşlarını kıskandıran geleneksel bir 10 numara.
Ballot içeriye doğru ve faul işaret ediyor
Sence en güçlü yönü ne?
Kesinlikle taktik zekası ve zekasını kusursuz hassaslıkla birleştirebilmesi.
hakem.
Saat gibi bir oyuncu.
Evet, kritik noktada serbest vuruş Antalyaspor adına,
Safuri!
üstten dışarıda.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Şimdi sağ kanada oynamak istedi.
Daha iyi paslar gördük.
Geçmiyor. Alexander Arnold yetişebilecek mi? Şimdi sol kanatta fırsat yakaladı.
Çok önemli bir müdahale.
Neyse ki Bastoni'den müdahale var.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Şimdi sağ kanatta Griezmann'la boşluğu buluyor.
Antoine Griezmann kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Gençler Birliği orta geldi. Kafa vuruşu gelemedi.
Çok daha iyi opsiyonları vardı. Hatalı bir tercih yaptı.
Top yine de Serginho'da kalıyor. Serginho'dan söktü aldı topu. Şimdi ileri çıkmaya çalışıyor Antalyaspor.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Ioannetti, Veysel Sarı uzun oynadı.
Bastoni mücadeleden galip ayrılıyor.
Kafa vuruşu Serginho. Serginho ara pası.
İkisi de altta kalan taraf Sneijder!
Bir vuruş. Yandan dışarıda.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Sneijder taraftarı havaya sokabilirdi fakat bu vuruşu değerlendiremiyor.
Forlan,
Pas geçmedi. Şimdi yeniden Antalyaspor'da kalıyor top.
Safuri.
Harika bir çalım. Sol kanada oynadı şimdi Kenneth Pall'la.
İki takım da maça yüksek tempolu başladı.
Kenneth Paal kaptırıyor topu. Ondan Griezmann'a.
Şimdi Antoine Griezmann.
Griezmann.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Griezmann topu kaptırdı.
Soner Dikmen.
Pas veremeden şimdi Van der Sijk.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Tam da istediği yerde. Müdahale hiç gecikmedi.
Costa Curta sağ kanada oynadı. Şimdi Griezmann. Alexander Arnold Griezmann'a ulaştıramıyor pası.
Yakalayabilecek mi? Tempo yükseltebilirler. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Evet, iki takım da temkinli ama şimdi
Defansın arkasına geçmeyi başardı. İşini şansa bırakmıyor.
son anda pasa dönüyor. Neyse ki Antalyasporlu oyuncular, yani biz dahil yüreğimizi ağzımıza getirdi.
Costa Curta.
Şimdi Serginho tek pasla ilerledi.
Serginho sol kanatta tam gaz ilerliyor.
Kaptırıyor şimdi. Sağ kanatta boşluk.
İnanılmaz kaliteli bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele.
Kaptı topu.
Öyle de olması gerekiyor.
Uzun oynadı. Forlan'a doğru. Araya giriyor savunma ve taç.
Üstten aşırtamadı.
Serginho. Baggio ile oynadı. Bir taş daha olacak.
Bir taç daha kullanılacak.
Döndü geriye Costa Curta'ya.
Serginho.
Serginho.
Serginho mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Bakıyoruz. Evet.
Hele bu rakibe karşı.
Offside. Çok ileri seviye bir offside. Johan Boli'ye doğru kullandı.
Tekrar deneme şansı doğdu.
Top yeniden Gençler Birliği'nde.
Aradan gönderiyor.
Geçmiyor şimdi.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Geriye döndü. John Stones.
Wesley Sneijder. Baggio aldı ve şut geldi.
Sneijder'den Baggio'ya. Baggio vurdu, gol!
Baggio, Baggio, İtalyan Baggio. İtalyan Baggio, gol!
Bu gol şampiyonluk golü olabilir mi?
Süper gol bu. İşte süperstar.
Baggio yine uzaklardan bulduğu fırsatı değerlendiriyor.
Böyle fırsatlara bayılıyor. Bu tarz pozisyonlara imzasını atmayı çok seviyor.
Kısa paslarla iç alana kadar girdi ve yarım dairenin üstünde golü buluyor Baggio.
Hiç şaşırtmadı. Müthiş. Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi. Soyunma odasında tribünleri susturalım diye konuşmuşlar herhalde.
Evet, bu skoru korumamız gerekiyor.
Bak dinle.
Tam savunma haliyle atağa çıkmamız gerekiyor.
Şariç geri dönmek zorunda kaldı.
Bütün oyuncularla otobüsü birinci bölgeye çekmemiz gerekiyor.
Şansını deniyor. İyi yollayamadı.
Neuer kaptı topu. Şimdi uzun oynadı.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Griezmann'a doğru geçmiyor.
Pası karşılayabilecek mi? Van de Streek. Güzel hamle. Hemen yanıt geldi. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar.
Şimdi yine pas geçmedi.
Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Net ve isabetli paslar. İlginç bir top geldi.
Sol kanatta boşluk.
Aradan güzel bir pas geldi.
Kafa vuruşu savunmadan.
Ve top uzaklarda. Ve top takıma geri dönüyor.
Yeniden Kenneth Paul kaptırıyor topu. Şimdi Diego Forlan araya girdi yine savunma.
Forlan. Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gireceğiz gibi duruyor. Çok yerinde bir müdahale oldu.
Ara pası yine geçmedi. Geriye döndü Luthar.
Mateus.
Sol kanada doğru.
Araya girdi. Güzel hamle.
Kontrol ediyor Bünyamin Balcı.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Samuel Bellett'la oynadı. Samuel Bellett. Müdahale var.
Maçta 1-0'lık skor var.
Şimdi geriye döndü Baggio.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Serginho. Serginho oynadı şimdi.
Wesley Sneijder alan yaratmakta mükemmel bir oyuncu.
Sneijder'den. Evet. Şimdi Alexander Arnold.
Stones.
Seri paslaşmalar.
Şimdi Mateus aldı topu.
Kötü bir pas. Evet.
Taç atışı gelecek.
Taç Antalyaspor'un.
Safuri.
There will be 1 minute added time.
Harika müdahale. Şimdi Lothar önünde boşluk.
Mateus.
Lothar vurdu uzaklardan.
Uzaklardan deniyor.
Kaleciden bir tokat.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
İçeriye doğru ortaladı. Griezmann'dan kafa vuruşu.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
İlk yarı bitiyor sayın seyirciler. Baccio'nun vuruşuyla,
Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük.
Baccio'nun golüyle ilk yarıyı 1-0 önde
Gidişat her an değişebilir.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
kapatıyor Gençler Birliği. Artık şampiyonluk için sadece skoru korumak gerekiyor.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Uzun oynadı Neuer. Kafa vuruşu. Şimdi ara pası Baccio'ya doğru.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya...
Baccio.
Şut geldi.
Baccio kenardan.
Büyük farkla dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike.
Çaprazdan kaçırıyor Baccio.
Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Evet, savunmadan çıkarak pozisyonlar bulmaya başladık. Oyun planı bu şekilde olması gerekiyor bu maç özelinde.
Soner Dikmen.
Hele ki ilk golü bulmuşken.
Van de Streek. Etrafında kimse yok.
Fakat ikinci golü bulup
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
işimizi garantiye almak istiyoruz.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Yani burada yiyeceğimiz bir gol
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Van de Streek.
maçın öyle bitmesine sebep olabilir. Ve bu da Fenerbahçe'nin olası galibiyetinde bize tek puandan mağlubiyet yazar ve
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Van de Streek güzel bir fırsata sahip. Forlan topu uzaklaştırıyor.
istemeyeceğimiz travmatik, üzücü bir son olur.
Giannetti. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Şimdi Forlan'a doğru bir top.
Harika bir pas. Geçmeyi başardı.
Forlan önünde buldu topu.
Büyük şans.
Forlan değerlendiremiyor bu fırsatı
Kendine güveni tam.
Forlan biraz fazla düşündü gibi.
da Gençler Birliği.
İçgüdülerine güvenmesi gerekiyordu.
Pozisyonlar buluyor. Fakat gole çeviremiyor şu noktada Gençler Birliği. Yani tamamen kapanmış bir vaziyette izliyoruz Gençler Birliği'ni.
Safuri bu sezon en çok asist yapan 10 oyuncu arasında. Giannetti.
Bu noktada tabii ki
Van de Streek.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Topu kaptığı anda
Forlan topa sahip. Şimdi Antoine Griezmann.
fırsatları da değerlendirmek üzerine oynuyor
Griezmann. Antoine Griezmann sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor.
Gençler Birliği.
Giannetti engel oluyor.
Evet, topu kaptı.
Kafaya çıktı.
Ortaladı. Vuruş!
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Bu da gol olmuyor. Yani bunlar da gol olmayacaksa hangi şutlar gol olacak? Soruyoruz.
Riskli bir top oldu.
Griezmann'dan Neuer'e. Neuer uzun oynadı.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Van der Streek.
Şimdi
Bünyamin Balcı.
sol kanatta boşluk. Düzeltiyorum, sağ kanat.
Geniş oynuyor. Aradan bir pas.
Bastoni yerden.
Ceza büyük şans.
Neyse ki vuruş kötü.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Costacurta geriye döndü.
Bastoni.
Şimdi John Stones.
John Stones şimdi. Topla buluşan Alexander Arnold.
Arnold. Arnold omuz omuza mücadeleyi kaybediyor Griezmann.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Pasını verdi.
Şimdi tekrardan oynadı.
Güzel okudu.
Ara pasına ayak koyuyor.
Safuri.
İyi bir kontratak fırsatı.
Evet. Neyse ki top yeniden Gençler Birliği'nde.
Baggio aldı topu. Baggio. İki rakip karşı karşıya.
Baggio
Müthiş bir mücadele.
oynadı Serginho'yla.
Serginho topu açıkta yakalıyor.
Serginho.
Baggio ezili rakibiyle karşı karşıya.
Ara pası geçmedi. Şimdi kontratak fırsatı derken topu kaptırıyor.
İlerliyor. Şutu gönderdi. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Tek tokat kaleciden.
Alexander Arnold resmen direğe isabet ediyor.
Alexander Arnold ortaladı. Vuruş direkte patlıyor. Savunma uzaklaştırdı.
Veysel Sarı güzel uzaklaştırdı.
Yani bu fırsatları değerlendiremiyor Gençler
Antalyaspor hocası oyuncuya
Substitution on the field.
Birliği.
son direktiflerini veriyor.
Number 77,
Evet, oyuncuların durumuna
Çivançara
number
bakıyoruz.
oyuna giriyor.
11,
Griezmann oldukça
Beklenen bir değişiklik.
number 88.
yorulmuş vaziyette.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam
Coming on the field,
Savunmadan kaynaklı.
zamanı.
number 9, number 17, number 23.
Baggio da aynı şekilde. Değiştirelim oyuncularımızı hemen ki yorgunlukla oynamak zorunda kalmasınlar.
Substitution.
Şimdi Nico Williams geriye döndü.
John Stones.
Stones. Nunez ceza sahasında büyük bir tehdit.
Ara pası Alexander Arnold'a. Döndü şimdi Nunez'e. Nunez'den orta.
Arka direğe doğru gönderdi.
Forlan.
Sanırım offside. Evet, offside.
Evet. Offside diyor hakem.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Yani vücudunun yarısı offside'de kalmış Diego Forlan'ın. Dakika 80. Artık son 10 dakikanın içerisindeyiz. Bitiş için,
Sadece tek farkla öndeler. Dakikaları sayıyor olmalılar.
şampiyonluk için zamanı sayıyoruz.
Hedefini bulamadı. Güzel bir pas geldi.
Bir gol daha bulabilirsek burada bizim için yapacak bir şey kalmayacak derken top kaybı
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
kritik noktada.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Evet, tekrar top kaybı.
Maç süresi bitmek üzere.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Uzaklaştırıyor savunma.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet, Darwin Nunez
Herkes çok ciddi.
baskıya gitti orada.
Safuri güvenli oynuyor.
Şimdi
Sert bir çekişme.
kademeyi korumaya çalışıyor
2 added minutes has been indicated.
2 dakika eklendi.
o noktada.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Evet, iyi müdahale.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Artık son anlar. Costa Curta uzaklaştırdı. Kafa vuruşu.
İyi okudu.
Ve maç bitiyor sayın seyirciler.
Etkili bir hamle. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Galibiyet ve şampiyonluk. Gençler Birliği uzun bir bekleyiş sonrası şampiyonluğu kazanıyor.
Oyuncular, takım yöneticileri ve teknik ekip podyumun en tepesinde olmaktan çok mutlu.
Fenerbahçe'yi skora bakmaksızın geçerek
Şampiyon oldular. Ana sahneye ana karakterler çıkıyor.
Süper Lig şampiyonluğunu kazanıyor.
Vakit birlik olup takımını şampiyon yapan oyuncuların vakti.
Görüyorsunuz kupayı. Ankara temsilcimiz bu kupaya hasretti. Şimdi bu kupa takımın ellerinde. Kaptan Neuer'in avuçlarında, ellerinde havaya kalkıyor. Süper Lig şampiyonu Gençler Birliği. Uzun bir maratondaydık. Bu şampiyonluğu hak ettik. Oyuncular çok büyük emek verdi. Taraftar çok büyük destek verdi. Deplasmanda da olsak kendi evimizmiş gibi kupayı kaldırıp taraftara armağan ediyoruz. Evet, oyuncuların kutlamaları, sevinçleri, gelen selfie pozları. Maçın yıldızı Baggio, tek golün sahibi. Çok büyük karakter koydu ortaya Baggio. Yani o olmasa bu şampiyonluk olmazdı.
Unlucky Let's hope for better luck next time.
Kaleyi bulan iki şutta tek gol Gençler Birliği'nden. Antalyaspor'un kaleyi bulan şutu yok. Kurtarışlar Antalyaspor'da 3. Bu kadar istatistik yeterli. Oyuncular hakkını verdiler bu sezonun. Evet, Fenerbahçe'nin hemen skoruna bakıyoruz ve 5-0 gibi net bir skorla kazanmış. Yani beraberlik aldığımız anda şampiyonluğu Fenerbahçe'ye hediye edecektik. Fakat hiçbir şekilde buna fırsat tanımıyoruz. Ve şampiyonluğu 1 puan farkla kazanıyoruz. Yani neredeyse o meşhur sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş son maça kalan şampiyonluk yarışı gibi bir sezon geçti. Tabii ki burada 3. sıradaki Beşiktaş'ta her ne kadar fark fazla da olsa yani sezon boyunca çok inişli çıkışlı geçti maçlar. Puanlar birbirine hep çok yakın oldu. Yani görüyorsunuz Fenerbahçe'nin bu noktada 5 mağlubiyeti, bizim 4 mağlubiyetimiz var. Yani o da tamamıyla karşılıklı oynadığımız son maçtan kaynaklı. O maçı kazanamasak, berabere bitirsek belki matematiksel olarak şampiyonluk umudumuz bile kalmayacaktı. Fakat hakkını veriyoruz bu sezonun. Evet, sezon sona erdi. Puanlarımızı aldık. Şimdi son bir ligde gol kralları ve asist krallarını göstereceğim. 34 maçta 52 gol. Thiago Forlan gol kralı. Hemen ardından Can Duran 34 maçta 34 gol ve 3. sırada yine bizden Roberto Baggio 28 gol. Asist sıralamasına baktığımız zaman 34 maçta 24 asist Griezmann'dan, 18 asist Baggio'dan, ikinci sırada o da. Zaten epey bir fark açmış durumda bizim takımımızdaki oyuncular bu kulvarlarda. Diğer oyuncular sadece rakamsal olarak yer almış. Evet. Amacımıza ulaştık. Yeni sezonda artık sizin de şampiyon olmasını istediğiniz ve oylarla, beğenilerle seçilecek yeni takımla görüşmek üzere.